26 Nisan Cumartesi. Sıfır atıkla farkında bir yaşam. Kibre düşmeden ve israfa kaçmadan yiyin, sadaka verin, harcayın ve giyinin. Uzmanların sadece israf edilen gıdaların üçte birinin kurtarılmasıyla dünyada açlık diye bir sorun kalmayacağını söylediğini biliyor muydunuz? %44 oranında israf edilen gıda maddeleri çöp yığınlarının arasında toprağa karışıyor. Oysa tüm atıkları öncelikle kaynağında israftan kaçınıp ardından atık yönetimi sistemine yani geri dönüşüme dahil etmekle hem kendi ekonomimize hem ülke ekonomisine hem de dünyamızın geleceğine, dolayısıyla da gelecek kuşaklara doğru yatırım yapmış oluruz. İsraf etmemek, ziyan etmemek, tekrar kullanmak, onarmak, başka insanlarla paylaşmak gibi kavramlar aslında kültürümüzde var olan değerlerdir. Çevremizdeki her şeyi değerli kaynaklar olarak görmeye başladığımızda bakış açımız ve eşyayla olan bağımız değişiyor. Unutmayalım, israf boyutunda tüketim az gelişmiş ülkelerdeki insanlara karşı toplumsal adaleti yerine getirmememiz demektir. Sıfır atığın temel felsefesi de farkında olarak yaşamaktır.